Diyor. Evet, dur başlasın. Hangisi daha çok para harcar? Hangisi daha sinirli? Hangisi daha akıllı?
İkisi de.
<laughs> İkisi daha. Seni en çok sinirlendiren hangisi? <laughs> Yoksa seni bastırmadı, şaşırdım. Kim daha çok komik? <laughs> Kim daha inatçı? Kimin tarzı daha güzel?
Aşk olsun, benim tarzım.
Kim ailesine daha çok düşkün?
Ben iş güç değilim.
Hangisi daha çok, hangisini daha çok seviyorsun? <laughs> Hangisi daha geç geliyor eve? Düşük cümle yazmışsın.
Ben.
<laughs> Hangisi daha çok bağırıyor?
Ay gözüm.
Sorular bitti. Bastır ikisini de aşağı. Acık tut. <laughs> Hangisi daha dayanıklı? <laughs> Tamam.